Otizm konusunda farkındalık oluşturmak ve otizmle ilgili sorunlara çözüm bulmak amacıyla Birleşmiş Milletler tarafından iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü olarak ilan edildi. Belirtiler yaşamın ilk üç yılı içinde ortaya çıkan otizm spektrum bozukluğu her coğrafyada ve her sosyoekonomik düzeyde görülebiliyor. Peki toplum otizm konusunda ne kadar bilgili, otizmin belirtilerine ne kadar hakimiz, vatandaşlara sorduk.
Otizm hakkında ne biliyoruz?
Otizm hakkında ben e, ne diyeyim size, şimdi çok fazla yemekten ötürü oluyor herhalde. O yağlı yiyeceklerden ötürü oluyor. Öyle mi? Obeziteyle mi karıştırıyorum yoksa?
Otizm duyduk mu?
Duydum da yani tam net olarak hani otizm hastalığı nasıl bilemiyorum yani, duydum ama.
Evet. Otizm bir hastalık mı peki?
Hastalık.
Otizm bu çok yiyen çocuklar mı oluyor bunda? Ee, ne hastalık oluyor ben bilmiyorum ki.
Otizm nedir? Biliyor muyuz?
Ben, Hayır, Ben duymadım.
Duyduk mu daha önce? Otizm spektrum bozukluğu.
Hayır. Ben işte ilk defa şey diyorum yani.
Otizm hakkında ne biliyoruz?
Vallahi şu an için hiçbir bilgim yok.
Bilginiz yok.
Hayır.
Otizm spektrum bozukluğu daha önce duymadınız.
Duymadım.
Çocuğunuz sizinle göz teması kurmazsa ne hissedersiniz?
Üzülürüm kızım, neyse. <laughs> Üzülürüm.
Vallahi kardeşim, evlat çok önemli ya.
Evet.
Mutlaka çocuklarımıza göz teması olmamız lazım. Birbirimizi sevmemiz lazım. Yani duygusal bir şey.
Peki otizmli bireylerin görünüşlerinde bir farklılık var mıdır?
Hayır. Onlar da bizim gibi aynı insanlar. Hiçbir farklılıkları yok.
Çocuğunuza ismiyle hitap ettiğinizde çocuğunuz size dönüp bakmazsa ne yaparsınız? Ne hissedersiniz?
Hiç öyle bir şey olmadı ama kötü hissederim yani.
Evet. Peki otizmli bireylerle ilgili ne biliyoruz? Ne duydunuz?
Çok fazla bir şey bilmiyorum ama şöyle haberlerde seyrettiğimde mesela kendi işlerini kendi gören, işe gidip gelen, para kazananlar olduğunu biliyorum ama belli bir eğitim ve anne babasının ilgilenmesi sayesinde olduğunu biliyorum.
Çocuğunuz sizinle göz teması kurmazsa ne hissedersiniz?
Üzülürüm tabii ki.
Hakkında ne biliyoruz otizmin?
Valla fazla bir bilgim yok yani.
Bir hastalık mıdır otizm?
Evet.
Otizm nedir? Hakkında ne biliyoruz?
Ee, otizm bu şey hasta olanlarda. Yani o nasıl diyor, diyeyim sana, beyin içerisinde şey yapıyorlar ya.
Dış görünüşüne bakarak bir insanın otizmli olduğunu anlayabilir miyiz?
E tabii bazen şeyinden belli oluyor yani, görünüşünden.
Çocuğunuz sizinle göz teması kurmazsa ne hissedersiniz?
Çocuğum benden memnun değildir hissederim.
Çocuğunuza ismiyle hitap ettiniz. Size dönüp bakmadı. Ne hissedersiniz?
Tabii tepkisi var, üzülürüm tabii ona. Niye, nedeni nedir derim. Kendimde bir şeyler aradım yani.
Otizm nedir? Hakkında ne biliyoruz?
Otizmli çocuk engelli çocuktur.
Çocuğunuza ismiyle hitap ettiniz. Size dönüp bakmadı. Ne yaparsınız?
Ne yaparım, ne yaparım, güzel bir soru. Demek ki çocuğuma karşı bir soğukluğum var. Çocuğumla, çocuğumla ilgilenmiyorum. Bunu, bunu anlarım yani.
İsmine dönüp bakmadı. İsmiyle hitap ettiniz. Size dönüp bakmadı. Ne hissedersiniz?
Ne hissederiz? Yani bir, bir doktora götürsün yani, bir psikolojik doktora, yani bir sıkıntısı var mı, bir şeysi var mı?
Ne yaparsınız?
En, en işimiz münasip yani doktor.
Otizm hakkında ne biliyoruz? Nedir?
Vallahi bir de bir, bir nevi hastalık yani, yani gelişim bu yani hastalığı bir şey yani.
Bireyle Otizm duydunuz mu daha önce?
Evet. Çünkü kızım e, kreş öğretmeni ve var bir tane öğrencisi.
Hı hı. Hı hı.
E, göz teması kurmuyormuş.
Hı hı.
Onu yönlendirdi. E, doktora yönlendirdi.
Hı hı.
Ve maşallah şimdi gülmeye başladı. Anne diyor, öğretmenim diyor.
Otizm duydunuz mu?
Efendim?
Otizm, otizm.
Otizm.
Otizmli bireyler.
Ne demek o?
O konuda e, biraz araştırma yaptım. E, torunumu ilk önce iki tane torunum var benim. Onların üstünde izlenimleri kurmaya çalıştım. Hani bakmamalarını, ilgilenmemelerini. E, birkaç yere de hani böyle konuyla ilgili araştırma yapıp konuştum birebir.